कहानी जो खामोशी सुनाती है।
Merhabalar değerli dostum. Bugün travmadan bahsedeceğim. Post Traumatic Stress Disorder, PTSD genellikle exchange olarak kullanacağım kelimeler olacak. PTSD yani travma ilk olarak 1980 yılında adı konulmuş, tanımlanmış bir durumdur. Savaş, deprem, tecavüz, kaza, terör saldırısı gibi anlık olan durumlarla alakalı bir teşhis konulmuştur. Ancak 1994'te daha genişletilerek anlık felaketlere ilaveten kişinin yaygın olarak uzun vadede tecrübe ettiği olağanüstü, zarar verici olayların da içerdiği yeni bir tanımlama geliştirilmiştir. Ve bu uzun süren zaman dilimi genellikle nereye tekabül eder? Yaşamımızın ilk 15 yılını içine alan, duygusal, fiziksel ihmale maruz kaldığımız, zorbalığa maruz kaldığımız, aşağılanmaya, tutarsız anne baba tavırlarına, etraftaki öğretmen, çevre, akran şiddetine, öfkeye, öfke kontrol bozukluklarına maruz kalma hallerinden karşımıza çıkan CPTSD dediğimiz kompleks travma olarak dünya nüfusunun %20'sine yakını CPTSD'yi yani kompleks travmayı yaşıyor maalesef. Ve bu %20'lik nüfusun çoğunun teşhisi yok. Ve kendi kafasında adını koyamadığı, tanımını yapamadığı, ne olduğunu bilmediği, nasıl bir tedavi sürecini takip etmesi gerektiği ile alakalı fikrinin olmadığı sıkıntılı bir durum ki o yüzden de kişi genellikle bir şeyler yaparak adını koymaya çalışıyor. Birilerini suçlayarak ya da kendini suçlayarak bir eylem içerisinde kendisini şekillendirerek bu hastalığından kaçmaya çalışıyor. Kompleks travma dinamiğini aşmaya çalışıyor. Ama bilmediğin bir düşmanın var ve onunla nasıl savaşacağını bilmeden bazen kendi kendine savaşırken yorulmuş ve depresif, daha kaygılı, daha takıntılı bir hale gelmiş bulabiliyor çoğu insan kendini. Kompleks PTSD'nin 12 göstergesi var. Bu durumun ne kadar karmaşık olduğunu anlatmak için bu videoyu paylaşmak istiyorum. Bu göstergelerden 7 veya da daha fazlasını kendinizde gözlemliyor iseniz siz de CPTSD dediğimiz kompleks PTSD yaşıyor olabilirsiniz. Birinci semptom genellikle yaşayan kişilerin tanımladığı hal şöyle. Hiçbir şey güvenli gelmiyor. Güvensizlik hali. Nerede olursa olsun, kiminle olursa olsun rahat edememe. Sanki kötü bir şeyler olacakmış gibi hissetme. Bir evham halinin olma durumu. İngilizce'de bir tabir var, güzel tanımlayan hypervigilance dediğimiz. Yani daima tetikte olma hali. Zihninde var olan felaket senaryoları, bir yerlerden düşme korkusu, altından halının çekilme hali. Yaşamında var olan, yolunda giden birçok şey olsa bile onların bozulmasında, bir anda bir şeylerin kötüye gideceğinden endişelenme, pozitif olabilecek her şeyden mahrum olacağını hissetme hali.
Etrafımızdaki insanlar bize aslında realitenin bu kadar felaketvari olmadığını söyleseler bile, ya her şey yolunda gidiyor deseler bile ve ben aslında mantıklı olanın bu olduğuna inansam bile, mantıksal açıklamalar tam olarak anlam ifade etmediği, zihninizin hapishane gibi bir tutsaklık içinde olduğu durumdur güvensizlik hali. İkincisi, bedeninizi hiçbir zaman rahatlatamama, kendini rahat bırakamama, salamama, gergin, katı bir halde olma, biri sana dokunduğunda rahatsızlık hissetme, özellikle bedensel, sensori, somatik belli bölgelere dokunsal hassasiyetin daha fazla olması, hemen böyle bir çekinme, ne oluyoruz falan, bağırsak problemlerinin, sindirim problemlerinin yaşanma hali. Üçüncüsü, uyku düzeninde bir hijyenin olmaması hali. Uyuyamamadan bahsetmiyorum. Belki uyuyup kalıyorsun erkenden, uyku apnesi yaşıyorsun belki. Ama gecenin bir vaktinde sanki alarm çalınmış gibi bir anda kalkıverme. Uyurken bir şeyler olmuş sanki ve sen o tehlikenin içine daha fazla girmişsin, bir şeyleri kaçırmışsın. Daha fazla kendini güvensizlik bir halinde hissediyormuşsun gibi. Dördüncü durum, kendine derinlerde kötü olduğunla alakalı bir inanış içinde bakman, kendine bakışında, kendinden nefret eder gibi, belki çirkin olduğunu düşünmen, itici olduğunu düşünmen, acayip tuhaf bir insan olduğunu düşünmen, herkesin normal ama senin bir absürtlük içinde olduğunu düşünmen, cinsellik odaklı düşüncelerinin sapkın olduğuna, hypersexual olduğuna, bunun da utanç verici bir durum olduğuna inanman. Beşinci durum, çoğunlukla duygusal derinliği ya da duygusal olarak sana yakınlık gösteremeyecek insanlara çekim hissetmen. Kendi kendine minnetsiz olmakla gurur duyman, güçlü olduğuna inanman ve muhtaç olan bir şeyleri talep eden insanlardan rahatsızlık duyman. Kendini alanına sahip çıkan, rahat eden insanları sinirlenme hali, romantik partnere karşı kaçıngan, yakınlık, samimiyet kuramayan, kopuk ya da avoidant, kaçıngan kişilik taşıman, hep böyle bir alana, bir zamana ihtiyacın olması, küsmen, bu nedenle iletişimi kesmen. Altıncısı, ilgi ve yakınlık gösteren insanlardan rahatsızlık duyman, onların tavırlarını sahte bulman, birinin sana komplimanını sahte bulman, çocukça bulman diğer insanların olumlu, güzel bakışlarını. Yedincisi, öfkeni kaybettiğinde çok şiddetli bir şekilde kaybetmen. Diğer insanlarla alakalı olsa da çoğu zaman genelde kendine karşı kızgınlığın olması, işte duvarı yumruklama hali, bir anda bağırıverme hali. O kadar öfkeli, o kadar öfkelisindir ki bu öfkenin aslında kaygının çok daha büyük bir durum olduğunu, saklamak için kullandığın bir dinamik olduğunu görmezsin. Kaba bir insana dönüşmüşsündür, savunmasız kalmışsındır. Bu da kaygıyı göstermek yerine suçluluk hissine iter. 8. Paranoid bir kişilik taşıma. İnsanların sizi mesela zehirleyeceğini falan düşünmek olmayabilir belki. O kadar ekstremlerde olmayabilir. Ama insanların tavırlarının sana düşmancıl olacağını düşünmen, seni insanların rezil etmeye hazır, fırsat kolladığını düşünmen. Özellikle sosyal medyada yapılan böyle online zorbalık örneklerinin kendi başına da geleceğinden korkman, o yüzden çekimser davranman. Dokuzuncusu, diğer insanları tehlikeli görmen, diğer insanların seninle iletişim kurmak istemeyeceğine inanman, onlardan saklanman, tabiri caizse bir taşın kovuğunun altına girip orada yaşamak istemen. 10. Belki intihara meyilli olma hali, aktif bir intihara girişim hali olmasa bile bazen yaşamda kalmanın çok yorucu, çok mutsuz edici olduğunu görmen. Bazen yaşamıyor olmayı tercih ettiğini görmen, belki doktora gitmemen, aktif olmasa da pasif intihar hissinde olman. 11. Spontanlığını tamamen kapatman, düzenli şablonlara, kurallara uygun yaşamak zorunda olman, her şeyin düzgün olmak zorunda olması, sık sık temizlik yapıyor olman, arınma davranışlarında buluyor olman, ani gelişen değişimlere tepkisel olman, birinin sana sürpriz bir şey yapmasından hoşlanmama hali. Bu tarz böyle kontrolünün dışında, kurallarının, şablonlarının dışında oluşan şeylerden nefret etmen. 12.si kendini güvende hissetmek için işe vermen, para biriktirmeye, tabiri caizse para birikintisi oluşturmaya, prestij kazanmaya, bir mevki makam elde etmeye çok önem verir hale gelmen. Ama yine de maalesef güvende hissedememen. Bunları elde ettiğinde de hala o içindeki boşluk hissinden kurtulamaman. Kendi içinde kendine karşı hissettiğin nefret o kadar içten gelen bir yaradır ki dışarıdan böyle sana gelecek paradır, mevkidir, prestijdir, dışarıdan gelen müdahaleler işe yaramayacaktır. Ve herkes senin çabanı, başarını takdir eder. Bakarsın insanlar sana imrenir. Ama bir tane eleştiri yapan birisine takılıp kendini yine yetersiz görme döngüsünün içinde bulabilirsin. İşten uzak kalmaktan korkabilirsin. O yüzden tatile çıktığında bile ciddi bir kaygı oluştuğunu görebilirsin. Bu tarz CPTSD yaşayan insanlar için structural olmayan, böyle fonksiyonel olmayan zaman dilimleri çok boştur. Eğer bu 12 semptomdan o 7 tanesini taşıyorsan sende kompleks PTSD olabilir. Peki ne yapmak lazım? Öncelikle kocaman bir gerçek bu. Daha önce farkına varmadığın, daha önce belki adını koymadığın ve önce bir bununla yüzleş derim.
Şimdiye kadar bu gerçeği sindirecek anlayışta, ihtiyaçta, sağlam bir kafa yapısında olmadığından dolayı, bu ihtiyacı görmediğinden dolayı kendini affet derim. Hani bu senin suçun değil. Daha önce sürekli bir mücadelede olduğundan dolayı ve şu anda belki o mücadeleyi kırıp evet benim neye ihtiyacımı sorguladığında fark ettiğim bir şey. Güvende kalamadığından dolayı belki kendine dönemediğin bir durum var. Bu kişilik özellikleri, sendeki bu kompleks PTSD oluşturan bireysel özellikler senin çocukken bir şeyleri yapmak zorunda olman, cesur davranmak zorunda kalman, erken yaşta sorumluluk alma zorunda kalman, belki daha hazır hissetmeden bakım verenden ayrılmandan, bezinden belki ayrılmandan, anne memesinden belki ayrılmandan başına geldiği için, prestijli, akıllı, başarılı olmadığında kabul görmeme korkundan dolayı olan şeyler. Bunların hepsini fark et. Kimse belki senin etrafındaki insanlar çocuk olmana tolerans göstermemiş. Ya çocuktur bunu yapar diyememiş belki. Ayıp demiş. İşte bak işte kuzenin şunu yapıyor demiş. Bak belki işte şu çocuk şöyle başarılı olmuş. Belki dönmüş kendi hikayesini anlatmış. Bak işte ben senin gibi hiç böyle derse çalışmamazlık, sınava çalışamamazlık yapmadım demiş. Bu da senin kişiliğini kabul yerine onların istediği bir kişiliğe kendini sıkıştırmak, tutsak gibi hissettirmek zorunda bırakmış. Dışarıdan birisi baksa belki çok ne kadar mutlu bir ailesi var diye düşünebilir. Genellikle araştırmalar da bize bunu gösteriyor. Kompleks PTSD ile alakalı yapılan araştırmalarda çok dıştan böyle baktığınızda büyük, mükemmel, başarılı görülen aile sistemlerinde çocukların ihmal yaşama durumu finansal olarak ya da güç olarak güçlü görünmeyen ailelerle benzer seviyede. Sizde rezone ediyorsa bu bahsettiklerim, evet deyip kafanızı sallayıp bunları ben de yaşadım diyorsanız şunu deyin: artık hep sorumluluk almak zorunda değilsin, cesur olmak zorunda değilsin. Biraz dur, kendine bir merhamet göster, bir sakinleş. Bulunduğun yerde bir hakkını vermeyi, o bulunduğun yerde kendini bir takdir etmeyi bir kabul et. Kendine haksızlık yaptığını fark et. Bu tabii ki aşama aşama, yavaş yavaş gerçekleşecek bir durum. İkincisi, travma tedavisinde eğitim almış bir psikolog bul, bir terapist bul. Bu kişinin kompleks travma ile ilgili bilgi ve yeterliliğin olduğundan emin ol. Ve sen bu kişiye kendini emanet et. Bu kişiyle tedaviye başla. Bu yaşadıklarını, bu boşluk duygusunu, ne yaparsan yap yetersiz hissetme duygusunu hak etmiyorsun. Kendine iyi bak değerli dostum. Allah'a ısmarladık.